Zorlu kış şartlarında özellikle yük ve yolcu taşımacılığı yapan araçların olumsuz etkilenmemesi için 1 Aralık itibariyle zorunlu hale getirilen kış lastiği uygulaması devreye girdi. Bu kapsamda Düzce'de Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri denetimlerine başladı. Anadolu Otoyolu bağlantı yolunda gerçekleştirilen denetimlerde kamyon, kamyonet, otobüs ve minibüsler kontrol edildi. Ekipler kış lastiği takmayan sürücülere 4000 TL para cezası keserken aynı zamanda sürücüleri uyararak bilgilendirme de yaptı.
O herhalde onun patlayıp değişmiş herhalde abi. Yoksa onlar da yeni aldı. Bunlar da ya, o çelik içteki değil yani. Onu herhalde patlamış ondan değişmiş.
Denetime giren sürücüler ise uygulama ile ilgili yaptıkları açıklamalarda kış lastiği uygulamasının güvenli sürüş için önemli olduğunu belirtirken iş yoğunlukları nedeniyle henüz lastik değişim yapamadıklarını ancak en kısa sürede taktıracaklarını ifade etti.
Cezayı yedik. Tabii memur arkadaşlar görevini yapıyor. Biz takmadığımız için, taktırmadığımız için bu başımıza geldi. Bu da takılması.
Peki neden taktırmadın?
Ya işler çok yoğun. Şimdi fırsat bulamıyoruz. Karda birdenbire yağdığı için sezon belli değil. Ne oldu belli olmuyor. Bir anda oldu bu işler. Tabii ki bundan sonra takılması gereken neyse o takılacak.
Kış lastiği uygulaması başladı. Bu uygulamaya girdiniz. Düşüncelerinizi alabilir miyiz? Var mıydı kış lastiğiniz?
Ya kış lastiğimiz normalde var. Bir tanesinde sorun çıktı da onu da değiştiririz. Sıkıntı yok yani. Ama iyi bir uygulama yani.
Peki
Aslında doğru bir şey yani.
o şehirler arası yolculuk yapıyorsun herhalde. Bolu Dağı'nda da kullanıyorsun.
Tabii.
Kış lastiği rahat oluyor mu yollarda?
Tabii kış lastiği uygulama daha rahat oluyor.
Denetimlerde kış lastiği kullanmadığı tespit edilen 15 araç sürücüsüne ceza işlemi uygulandı.
Tam bütün Türkiye'de ağır araçlara, yük taşıyan bugünden itibaren, 1 Aralık'tan itibaren bütün yük taşıyan araçlara yönelik kış lastiği uygulaması var. Bugün ilk gün. Daha önceden zaten aslında yeteri kadar bilgi yapıldı ve yılın her zaman 1 Aralık'tan itibaren kış lastiği takma zorunluluğu var ticari araçlar için.
Bu ticari mi geçiyor abi?
Tabii ki de ticari geçiyor. Yani ticari geçiyor. Şeyin Beyefendi, kış lastiği takmadığınız için ceza işlem uygulandı. Burada cezanız buyurun.